Arkadaşlar merhaba, Lotus Tarot'a hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve her şey yolundadır hayatınızda. Beni nereden, ne zaman izliyorsanız o gününüz muhteşem geçsin diyerek yoruma başlamak istiyorum. Aklındaki kişi pişman mı acaba? Kartlara bunu sormak istedim. Bakalım bize ne gibi mesajlar verecek arkadaşlar? Öncelikle bir kupa beşlisi geldi. Bir defa aklındaki kişinin depresif bir ruh hali içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Özellikle yakın geçmişte inanılmaz derecede depresyonda olduğunu anlıyoruz kupa beşlisi kartıyla birlikte ve diyor ki ben geçmişte olup biten yıkık dökük aramıza geçen olumsuz olan her şeye çok takıldım. Oysa arkamı dönüp baksam belki çok daha güzel şeyler olacak. Ya da bardağı dolu tarafından baksam belki aramızdaki süreci düzelteceğim ama ben şu an bunu yapamıyorum. Çok e, depresif bir ruh hali içerisindeyim diyor kendisi. Ama görüyorum ki ermiş kartıyla birlikte biraz kendi kabuğuna çekilmiş, herkesten uzaklaşmış, belki de hayattan elini teğini çekmiş olsa da bu e, kendi içine e, kabuğuna çekilmiş olsa da seni bir taraftan da gözlemlediğini söyleyebilirim ve sonuç olarak gelen kartım tılsım yedirisi yani para yedirisi çok fazla sabır çalıştırdığını emeklerimin karşılığını alamadım ve çok üzgünüm çok mutsuzum dediğini anlıyorum ancak sorumuzun cevabı şu ki arkadaşlar evet bu kişi pişman ve pişmanlığından dolayı da inanılmaz derecede bir depresif ruh hali içerisinde görünüyor kendisi üzgün mutsuz yaşattığını yaşıyor diyebilirim size bunu da ayrıca belirtmek isterim Detaylı yorumlar için dotustorat Torat 2023 etcimeyi.com'dan benimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça